Yurt dışında yaşayan Türk gençleri, bu yaz tatilini ana vatanda geçirmeye ne dersin? En son ne zaman unutulmaz bir hikayen oldu? Güne yaşıtlarınla bir doğa kampında merhaba deyip kamp ateşinin başında günü tamamladın mı hiç? Tiyatro, müzik, sportif faaliyetler derken yorgun ama mutlu bir kaşif oldun mu? Peri bacalarını, yemyeşil yaylaları, buram buram tarih kokan şehirleri hayal ettin mi uzaklardan? Peki hiç bitmese keşke hissini bilir misin? Evliya Çelebi Hareketlilik programlarına sen de başvur, yıllarca anlatacağın bir hikayen olsun. Yurtdışı Türkler Gençlik Kampları için İstanbul ya da Rize kamplarından birini, Yurtdışı Türkler Kültür Gezileri için İstanbul, Bursa, Çanakkale ya da Ankara, Nevşehir, Kayseri rotalarından birini seç. Ulaşım desteği, konaklama, yemek ve geziler bizden. Sen sadece hikayeni yaşa. Unutma, başvuru için son tarih otuz Nisan iki bin yirmi dört. Bu yaz Türkiye seni bekliyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı.